Teknoloji baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Bilgi üreten, teknoloji üreten ve kullanan ülkeler küresel ekonomide çok daha başarılı. Yani ekonominin lokomotifi artık bilgi. Bu nedenle bilgiyi üretecek ve kullanacak bireylerin sahip olması gereken nitelikler kritik önem taşıyor. Bu niteliklerin başında ise fen, teknoloji, mühendislik ve matematik yani İngilizce kısaltmasıyla STEM geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde geçtiğimiz 35 yılda STEM iş gücü ihtiyacı tüm endüstrilerde ortalama %60 arttı. Geçtiğimiz 10 yılda STEM alanlarındaki istihdam STEM dışı istihdama göre ortalama 3 kat daha hızlı büyüdü. Ülkemizde de önümüzdeki 5 yılda STEM istihdamına talebin kayda değer ölçüde artması bekleniyor. Yani STEM iş gücü bilgi ekonomisinin olmazsa olmazı. 2041 yılında çalışma çağındaki nüfusumuz tam 65 milyona ulaşacak. Bu nüfus avantajımızı yenilikçi bir güce dönüştürmeliyiz. İşte bu nedenle şu soruyu sormanın tam zamanı. STEM alanında nitelikli insan kaynağını nasıl yetiştiririz? Fen, teknoloji, mühendislik, matematik becerilerinin geliştirilmesini eğitim sisteminin her kademesinde gündeme getirmeli ve tartışmalıyız. İlkokuldan yüksek öğrenime, okul içi ve okul dışı aktiviteler ile STEM alanlarını gençler için cazip hale getirmeliyiz. Bilimin ana motivasyonu merak. Çocuklarımızın ve gençlerimizin araştırma, öğrenme, uygulama merakını, sorgulama isteğini ve hayal gücünü nasıl canlı tutabiliriz? Yaratıcı, analitik, eleştirel düşünen, problem çözme becerileri yüksek bireyleri nasıl yetiştirebiliriz? Önce eğitim, sonra da iş ve sosyal yaşamında STEM bilgisinin ne kadar gerekli olduğunu gençlerimize uygulamalı biçimde gösterebilmeliyiz. STEM'in hayatla doğrudan ilişkisini öğrencilerimize anlatmak sadece eğitimcilerimizin değil, iş dünyasının da sorumluluğu. Yenilikçi fikirlerin yeni ürünlere dönüşmesi için, yeni ürünlerin katma değer yaratması ve üretilen katma değerin toplumsal refaha dönüşmesi için, kısacası Türkiye'nin bilgi toplumuna dönüşümü için STEM eğitimini önemsiyoruz. Gençlerimizin yeniliği üreten bireyler olmasını istiyoruz. İlerlemenin ve gelişmenin bir parçası olmasını istiyoruz. Denklemin bir parçası olmasını istiyoruz. Biz bunun için buradayız.